Bilgisayar adam diyor abicim. Gözlüklü Spiderman verdi gerçekten inanılmaz ya. Abi örümcek kıza bak yalnız. Büyü müyü yapıyor sanırım arkadaşlar, inanılmaz gerçekten. Jaack'in de arkadaşlar adamları var <laughs> sadece abi Jaack gerçekten inanılmazsın ya. Başka bir gezegene portalla yolladık. Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Multiverse Fighter Simulator oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle aleyküm dedik. Arkadaşlar burada bildiğiniz süper kahramanları vesaire edineceğiz arkadaşlar. Sonrasında da düşmanlarımıza saldıracağız güzel bir şekilde. Yeni yeni dünyalar açacağız, keşfedeceğiz sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi abicim. Hey dostum, videoyu izlemeye başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysan alt taraftaki kırmızı butondan abone olup bildirimleri açmayı, like ve yorum atmayı unutma. Tamam, bunları yaptıysan şimdi videoyu izlemeye devam edebilirsin. Burada Bay Ahtapot mevcut abi. Bu Spider-Man'deki bizim kollu arkadaş değil miydi ya? Ona benziyordu. İsmini unuttum. İsmi Doktor'la başlıyordu galiba. Gerçekten Doktor Octavius muydu? Öyle bir şeydi sanırım arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorumdur umarım. İsmini o şekilde hatırlıyorum arkadaşlar da bir dakika, bizim örümcek adamımız varmış direkt. Şuna bakar mısınız abicim? Örümcek adam bizim adamımız. Jaack'in adamına bakar mısınız? Bildiğiniz örümcek adam. Örümcek adamla birlikte düşmanlara saldıracağız. Ağzını burnunu kıracağız düşmanların. Öyle düşünüyorum açıkçası. Abi şuna bakın. Gerçekten suyun üstünden falan gidebiliyoruz abicim. Galiba o kadar yetenekliyiz ki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir düşman var. Böyle bir dakika. Abi biz de vurabiliyoruz gördüğünüz gibi. Mahkuma hasar veriyor biliyoruz gördüğünüz gibi güzel bir şekilde. Abicim Spider-Man'e bak. Anımı anı atıyor, güzel güzel hareketler yapıyor. <laughs> Abi ne yapıyorsun Spider-Man, sakin ol. Abi bildiğiniz içinden geçiyoruz şu anda ya. Abi gerçekten çok güzelmiş bu. Şuna bakar mısın Spider-Man? Spider-Man'e de yardım ediyoruz güzel bir şekilde gördüğünüz gibi. Böcek adammış arkadaşlar ismi. Şuna bakar mısın? Gerçekten çok yaratıcı olmuş. Ağlarını atıyor böyle üstüne falan atlıyor. Abi şuna bakın, binalardan falan neler yapıyor. Gerçekten inanılmaz. Güzel bir şekilde gördüğünüz gibi örümcek adamla birlikte arkadaşlar şu suçluları dövüyoruz ve para kasıyoruz abicim. Oyunun mantığı bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Kaçakları döverken arkadaşlar dikkat edin, Spider-Man size dövmesin. O yüzden Spider-Man size ağ atmaması için arkadaşlar alt tarafta kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Robux atabilirim yani, haberiniz olsun, onu unutmayın. O yüzden videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemeyi unutmayın diyelim abicim. Abi Spider-Man'e bakar mısın yalnız ağ ata ata geliyor. Selamünaleyküm dostlar. Buradan gördüğünüz gibi böcek kristali var arkadaşlar. Yani buradan örümcek adamla ilgili kahramanlar çıkabiliyor. Selamünaleyküm. Açıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Abi ne olursun güzel bir şey var bak. Ne olursun güzel bir şey var. Böcek adam Noir verdi arkadaşlar. Venom'a benziyor. Şuna bakar mısın? Gerçekten güzel bir şey verdi sanırım. İlk defa arkadaşlar çıkma oranı en fazla olandan vermedi. %20'likten verdi. Ender verdi. Hiç sıkıntı yok abicim. En azından sıradan vermedi. Böcek adam verdi. Bu sıradandır muhtemelen. Bu sıradan. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi sıradan verdi. Hiç şaşırdık mı? Tabii ki de hayır abicim. Hızlı bir şekilde şu böcek adamı takalım arkadaşlar. Bizim böcek adamları taktık. 3 tane gördüğünüz gibi örümcek adamı mevcut şu anda. Şurada hızlar falan var. Bir dakika. Şurada ne varmış? Abi bize görev veriyor. Hiç görev falan gerek yok. Biz gidelim. Adamları dövelim. Ağızlarını vuralım güzel bir şekilde. Selamünaleyküm dostlar. Siz suçlu musunuz ya? Abiciğim şuna bakın. Mahkum liderleri ya bunlar. Abi 3 tane örümcek adamımız var. Abi siz yardım etsenize ya şu arkadaşa. Abicim hepiniz yardım edin bakalım ya. Hep birlikte dövelim şu mahkum. Abicim 3 tane örümcek adam. Bir tane mahkumu dövüyor. Abicim silah falan sıktı şu Abi bizim bir dakika. Şu siyah gördüğünüz gibi bizim siyah örümcek adam bir tık değişik abim. Silah falan kullanıyor kendisi gerçekten. İnanılmaz. Mahkum liderlerin ağzına vurduk güzel bir şekilde. Hepsi de ağ atıyor. Abicim nereye atıyorsunuz ağları? Havaya atıyorlar. Şu tiplere bakar mısınız ya? Gerçekten inanılmazlar. Ama güzel bir şekilde milleti dövüyoruz abicim şu örümcek adamlarla birlikte. Biz yardım ediyoruz abicim. Jaack yardım ediyor gördüğünüz gibi. Bizim örümcek adamlara tek başlarına dövmesinler diye mahkumları. Yalnız abicim tamam adamı dövdük arkadaşlar. Sakin olun. Abi gerçekten inanılmaz bizim adamlar ya. Şuna bakar mısınız? Ağ ata ata her yere gidiyorlar kendileri. Yani yükseltmeden neler yapabiliyoruz acaba? Neleri yükseltebiliyoruz? Şu anda aynı kahramandan 4 tane topladığımız zaman füzleyebiliyoruz arkadaşlar. Yükseltebiliyoruz yani. Abicim şu ahtapota yardım edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu ahtapot buranın boss'u gibi bir şey sanırım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 15 kişi dalıyoruz ahtapota ya. <laughs> İnanılmaz abi. Adamın içinden geçiyoruz şu anda resmen gördüğünüz gibi. Canının yarısına kadar indirdik. Gideceğim arkadaşlar. Egg açmaya devam edeceğim. Biliyorsunuz ki jaack arkadaşlar egg delisi kendisi. Abicim boş ver şimdi sen ahtapotu dövmeyi bırak ve gel şuradan egg aç güzel bir şekilde. Abi şuna bakın, riski alan diye birisi çıktı. Bu ne abi, sıradanmış. Ben de arkadaşlar özel, nadir ve efsanevi bir şeydir diye sevinmiştim ya. Ne olsun güzel bir şey var. Abicim neyse ki abicim ender verdi. Hadi güzel bir şey ver. Nadir falan ver. Ne olursun nadir ver ya. Sıradan verdi abi. Şuradan da yazıyormuş abim. Jaack de kendi kendine heyecan yaratıyor. İnanılmazsın jaack gerçekten ya. Abicim sıradan vermedi. Olursun güzel bir şey var abicim şu jaack ya. Hadi. Paramız yokmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık para kasmamız gerekiyor. Acaba şu bayağı topottan bize ne kadar verecek? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Biraz daha hasar verelim abicim. Çok az hasarı kalmış zaten. Çok az canı kalmış. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde jaack de basıyor abicim. Yardım ediyor bizim süper kahramanlara gördüğünüz üzere. Abi hadi canı çok az kaldı. Hadi bakalım abi yok edelim şu düşmanı abicim. Ahtapot adamın içinden geçelim güzel bir şekilde. Abi umarım bize de para verirsin ya. Umarım bize de para verirsin. Normalde bir vermiyor biliyorsunuz. Abi 800 para verdi. Gerçekten çok güzel oldu bu. Full egg açacağız abi. Biliyorsunuz ki Jack'in işi gücü egg açmaktır. Güzel bir şekilde ender verdi abi bir tane daha. Abi şu enderlerden verme artık ya. Abi burada arena falan da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir dakika. Bizim süper kahramanları falan dövüştürebiliyor muyuz ya burada? Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı farklı yerler de var. Gidip düşmanları da döveceğiz de ben biraz da egg açmak istiyorum öncelikle. Kendimizi daha iyi geliştirelim diye. Selamünaleyküm dedim. Açıyorum arkadaşlar şu anda. Ender verdi bir tane daha abicim artık ender verme. Gerçekten yeter ya. Ne olursun nadir ver. Abi sıradan verdiği tipe bakar mısınız? Bilgisayar adam diyor abicim. Gözlüklü Spiderman verdi gerçekten. <laughs> İnanılmaz ya. Abi gözlüklü Spiderman görmedik de demeyiz yani. Abi nadir verdi. Böcek kız verdi. Şunun tatlılığına güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu abicim. Sonunda bir nadir verdi güzel bir şekilde. O nadir örümcek kızımızı da hemen kullanırız abicim. Hadi bir tane daha nadir ver. Bak nadir efsanevi ne varsa ver bize dostum. Çok merak ediyorum gerçekten çünkü. Abi sıradan verip durma ya. Bu da Flash'a benziyor arkadaşlar. Riski alan da bildiğiniz Flash abicim bence. Abi ne verdi? Ender verdi arkadaşlar. Şu Ender'den bıktım gerçekten ya. Şunları füzleyebiliyor muyuz abi? Bir dakika. Enderleri yükseltebiliyor muyuz? Evet şunu yükseltelim abicim. Güzel bir şekilde seçtik. Ama biletimiz yokmuş. Bilet toplamamız gerekiyor ya. Hızlı bir şekilde gidelim abicim. Biletimiz de sıfırmış ya. Şu yeni petlerimizi takalım bir yandan da abicim. Yeni savaşan adamlarımızı da takalım. Abi çıkar bunları. Çıkar çıkar çıkar.
Boşalt abi buraları hızlı bir şekilde. Abicim şu böcek kızı bir takalım. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Abicim şunları da takalım güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi yeni adamlarımız. Selamun aleyküm abicim. Acaba bunlar ne yapacak? Bunlar da mı ağ atacak? Farklı farklı şeyler mi yapacaklar? Gerçekten hiç fikrim yok. Selamun aleyküm. Abicim buradaki en güçlü suçunuz hanginiz ya? Gelelim onu dövelim arkadaşlar. Şuna bakar mısın? Anında yok ettiler. Bir tane yumruk atması yetiyor ya bizim adamlarımızın gerçekten. Çok güzel bir şekilde dostum selamun aleyküm. Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz ya burada? Siz Jaack'in yeni adamlarını gördünüz mü? Selamun aleyküm. Bu neymiş? Bozma subayı. <laughs> Abicim subay mubay işlemez. Abi ateş ediyor, şuna bakın. Abi bizim hero'lar gerçekten çok iyi. Abi örümcek kıza bak yalnız. Büyü müyü yapıyor sanırım <laughs> arkadaşlar, inanılmaz gerçekten. Abi şu siyah örümcekler gerçekten çok iyi silah sıkıyor. Bizim örümcek kız da ama atıyor. İçinden geçiyoruz ya adamı resmen gördüğünüz gibi. Güzel bir şekilde içinden geçtik abicim şu adamların da. Bize yardım ediyoruz arkadaşlar. Jaack'e bakar mısınız? Ya bir yandan da ekstra hasar atmak için tıklıyor abicim. Yapacak bir şey yok abi. Jaack de anca uzaktan izliyor ya. Abi Jaack. Abi şuna bakar mısınız? Yalnız içinden geçiyoruz ya. Kim olursa fark etmiyor abicim. Şu taşa bakalım. Ağ atın abi bizim adamlar nasıl yapıyorsunuz bir görelim ya. Selamünaleyküm abicim. Abicim şimşek gibi var. 20k canı var arkadaşlar. İnanılmaz ya gerçekten. Acaba saldırsak bunu yok edebilir miyiz de sanmıyorum abi. Baksana. Adamlarını bile ne kadar en iyi köpek mi? Abicim adamın ismine bak. En iyi köpek adamın ismi mi olur ya? Şu boss'a saldırmayalım da adamlarını güzel bir şekilde pataklayalım bence. Gördüğünüz gibi en iyi köpeğini pataklıyoruz yani. Ne diyelim bilmiyorum bir dostum. Bakıyor bak nasıl adamı da patakladığımızı izliyoruz. <laughs> İnanılmaz gerçekten. Güzel bir şekilde adamı pataklıyoruz. Yalnız bizim örümcek kız inanılmaz ya. Abi şuna bakar mısın nasıl dövüyoruz ya. Abi güzel bir şekilde bunu da yok etmek üzereyiz. Güzel bir şekilde bunu yok ettik. Abi 400 para veriyor yalnız. Çok güzel. Gerçekten 400 para vermesi çok iyi dostum. Biz burada manzarayı izlerken bizim örümcek adamlar da dövsün bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Güzel bir şekilde en iyi köpekleri hepsi dövüyoruz. Silah sıkmaları yalnız gerçekten harbiden çok iyi ya. Abicim hızlı bir şekilde bu adamı da dövüyoruz. Selamünaleyküm. Bak dostum sakın ama sakın Jaack'in karşısına çıkmayın. Acaba ek mi açalım, yeni dünyayı mı açalım? Gerçekten onu da merak ediyorum bir yandan da arkadaşlar. Ama bence Jaack arkadaşlar yeni dünyayı açar diye düşünüyorum en azından. 1K paramız olacak neredeyse çünkü. Yeni dünyada 5K'ya açılıyor açıkçası. Ama acaba biraz daha mı ek açsak ya Jaack, ne diyorsun sen o işi? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Jaack'in sağı solu belli olmaz. Şu boss'a saldıralım. Bence bunu yok ederiz ya. Jaack de yardım eder arkadaşlar. Güzel bir şekilde gerçekten bunun içinden geçeriz diye düşünüyorum bu boss'un. Abi yalnız bu çok zor da öldürecek. Neyse ki arkadaşlar bence 5-10 tane adam dövmek yerine şöyle gördüğünüz gibi bir tane boss'a girişmek çok daha mantıklı diye düşünüyorum. Toplu para verir en azından, yeni dünyayı açarız o şekilde. Yeni dünyada yeni yeni karakterler de veriyordur diye düşünüyorum açıkçası. Örümcek adam değil de bu sefer başka bir şey verir. Iron Man falan verirse gerçekten çok güzel olur. Hızlı bir şekilde şuna bakar mısınız? Bizim örümcek kız falan abicim ama atıyor, canını bayağı bir yarısına kadar indirdik neredeyse. 15K'ya kadar indirdik canı, yarısını dedim de 15K. Abicim Jaack gerçekten inanılmaz dostum. Bazen ben de anlam veremiyorum arkadaşlar Jaack'in söylediklerini. Yani ben de kendisini anlayamıyorum bazen ama abicim şöyle gördüğünüz gibi içinden geçmeye devam ediyoruz güzel bir şekilde boss'un. Dostlar bak Jaack'e falan yanlışlıkla silah sıkmayın bizim adamlar ya. Abi şimşek falan kalmadı yalnız, şuna bakar mısınız? İçinden geçiyoruz abicim güzel bir şekilde. Canını harbiden 14K'ya kadar falan indirdik. 13K falan kaldı. Güzel abicim. Şimşeğin en iyi köpeklerin abicim liderini gördüğünüz gibi şimşeği indiriyoruz güzel bir şekilde. Bu sefer 20K canının yarısına kadar gelmiş bulunmaktayız neredeyse gördüğünüz gibi. 11K canı kaldı abi güzel bir şekilde. İçinden geçiyoruz abi. Jaack de bir yandan yardım ediyor. Şuna bakar mısınız abicim? Ekstra hasar veriyoruz güzel bir şekilde.
Abicim yalnız şunun tipine bakar mısınız ya? Etrafında sarı sarı şimşek mi bunlar ne? Abi evet şimşek <laughs> gerçekten yeni mi anladım? Bu sarı, etrafındaki sarı şeyler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimşek onlar abicim. Sarı şimşek yazsaydılar bari dostum ya. Abicim sarı şimşek mi olur, beyaz olmaz mı? <laughs> Arkadaşlar şimşek gerçekten inanılmaz ya. Neyse arkadaşlar biz boss'u döverken siz alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videoda sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar siz de Robux kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi ağzına ağzına vuruyoruz ya. Abicim neredeyse 5K canı kaldı. Tek başına yalnız Jaack dövüyor ya. Gerçekten helal olsun diyorum. Adamlarımızla birlikte, örümcek kızla birlikte dövüyoruz arkadaşlar şu düşmanı gördüğünüz gibi. Abicim gördüğünüz gibi 5K canını bıraktık güzel bir şekilde. Hızlı bir şekilde içinden geçiyoruz abicim boss'un da. Hadi abi hadi hadi yeni dünyaya açacağız daha ya. Acaba kaç K para verecek gerçekten merak ediyorum. Evet K dedim arkadaşlar çünkü bence güzel bir K para vermesi gerekiyor. Şimdi bunların canı 2500'ü. Aa bak geldi sonunda bize yardım ediyor ya. Dostum çok erken geldin ya <laughs> gerçekten. Ya Mert baba gerçekten çok erken geldin ya. Şuna bakar mısın? Nick'i de gerçekten inanılmaz. Dostum yeni geldi. Umarım tüm parayı bize verir çünkü sabahtan beri biz canını bir K falan bıraktık yani. Bize vermesi gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Hadi abi güzel bir para ver. Abi 5. Abi gerçekten çok iyi para verdi. 1300 paramız vardı. 5900 paramız oldu abi. Çok iyi para verdi güzel bir şekilde. Bence vermesi de gerekiyordu. Yarım saat jaack ve adamları dövmeye çalışıyoruz abicim. Güzel bir şekilde dövdük. Dostum kolay gelsin ya sana abicim. Gördüğünüz gibi yalnız bizim petler de bizim adamlar da iyiymiş arkadaşlar ya. Şuna bakar mısınız? Yeni yeni şeyler çıkarmış onlar da. Abicim yeni dünyayı açıyoruz. Selamünaleyküm dedik. 5K'mızı verdik ve yeni dünyamıza gidelim. Hızlı bir şekilde ışınlanalım abicim yeni dünyaya. Abi selamünaleyküm, yeni dünya jaack geldi abicim. Önümüzü açın abi. Selamünaleyküm. Galaxy Kristal falan diyor. Burası neresi ya? Abi burada gördüğünüz gibi farklı farklı hero'lar mevcut arkadaşlar. Gerçekten çok garip. Abi adamın glider'ı falan var. Şu dünyaya bakın. Uzaylı gezegeni gibi yer abi. Çok farklı bir gezegen gerçekten burası. Hızlı bir şekilde ek açalım abicim. Selamünaleyküm dedim. Ve bütün paramızla ek açacağız. 3 tane açabileceğiz. Abi sıradan verdi sürükleyici diye. Hadi abi güzel bir şey ver. Tabii ki sıradan verecek. Abi Ender verdi arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz kriketli. Abi çok tatlı yalnız. Bir tane daha sıradan verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürükleyici diye. Hızlı bir şekilde bakalım abicim, yine hero'larımızı takalım. Şu yalnız şunların vuruşuna bakar mısınız arkadaşlar? 24 falan diyor. Abicim şu kriket çok güzel gerçekten. Çok tatlı duruyor. Antenleri falan mevcut gördüğünüz gibi. Abi şuna bakar mısınız? Çok tatlı değil mi sizce de? Abi antenlerine falan bak, gerçekten çok tatlı duruyor ya. Arkadaşlar arena varmış. Arenaya katılalım bakalım neymiş. Gerçekten çok merak ediyorum ben de. Bir selamünaleyküm. Arenada ne yapacağız dostum? Milletle mi savaşacağız ya? Gerçekten hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? <laughs> Ya dostum sen niye düşmanlarla kapışmadın ki? Arenada ne yapacaksın? Gerçekten çok merak ediyorum seni ya. Adamın arabası falan var jaack, baksana. Glider'ları var, arabaları var. Jack'in de arkadaşlar adamları var <laughs> sadece. Abi jaack gerçekten inanılmazsın ya. Ya işin gücün yok, böyle şeylere katılıyorsun ya. Gidip düşmanları tokatlasaydın ya. Ne işin var burada? Gerçekten inanılmazsın abi ya. Arkadaşlar jaack akıllanmaz gerçekten. Abi ağaç adam falan var. Baksanıza şunun güzelliklerine. Adamlar ne kadar ilerlemiş ya. Dostum jaack sen de bir gün o kadar ilerler misin ya? Ben de bir gün arkadaşlar Jack'in o kadar ilerleyeceğini düşünüyorum açıkçası da. O gün gelene kadar yapacak bir şey yok abicim. Buralarda sürüneceğiz artık Jack'le birlikte. Abi başladı sanırım arena. Abi bir dakika, Özsınacı diye bir adam var burada. Abi ne oluyor, bize vuruyor. Arkadaşlar galiba düşmanları pataklayıp duracağız sanırım. Evet abi düşmanların içinden geçeceğiz diye düşünüyorum açıkçası. Umarım iyi bir para verir abicim. Mavi teyveni ağzına vuruyoruz. Gördüğünüz gibi bize yardım ediyorlar arkadaşlar. Abi ne oluyor şu anda?
Abi şu adamı içinden geçmemiz gerekiyor arkadaşlar sanırım. Onlar bize hasar veriyor falan. Birlikte arkadaşlarımızla birlikte şu boss'u öldürmeye çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Dostum Jaack de geldi yardım etmeye. Jaack yardım et bakalım bizim arkadaşlarımıza. Güzel bir şekilde arkadaşlar Jaack de yardım ediyor. Bir yandan da para veriyor güzel bir şekilde. Abi şuradan gördüğünüz gibi şeyler kullanabiliyoruz arkadaşlar. Kullanabildiğimiz her şeyi de kullandık güzel bir şekilde. Dostum daha kimi dövmemiz gerekiyor ya? Şöyle gördüğünüz gibi Jaack fırlatıyor gibi durmadı mı yalnız? Şuna bakar mısınız? Boss'un içinden geçmek üzereyiz. Hadi bakalım Jaack koş koş, biz bu arkadaşlarımıza yardım et ya. <laughs> Abicim selamünaleyküm dostlar. Kolay gelsin. Jaack de abicim size yardım eder. Gördüğünüz gibi ekstra hasar bile vurur abi Jaack tek başına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bize de yardım eder misiniz ya? Sizin hero'larınız çok gelişmiş. Abicim hadi bakalım Jack'e de yardım edin arkadaşlar. Ağaç adam gelip Jack'e de yardım eder misiniz ya? Sonunda bir tane arkadaşımız geldi, Jack'e yardım ediyor. <laughs> Gerçekten Jaack tek başına yapamıyor arkadaşlar. Ne yapalım ya? O kadar kendisi gelişmiş değil daha. Yapacak bir şey yok dostum. Gördüğünüz gibi içinden geçtik bu arkadaşın da güzel bir şekilde. Abi boss'un canı yalnız çok az kaldı. Şuna bakın. Yarısına kadar indirdik sanırım. Bakayım. Evet abi yarısından biraz daha fazla indirmişiz canını gördüğünüz gibi. Şuradan yine yine düşmanlar spawn oluyor abicim. Yalnız onların da canı giderek güçleniyor. Şuna bakar mısınız ya? Arkadaşlar iyi ki şu dostlarımız katılmış. Onların hero'ları falan bayağı hasar atıyor gerçekten de güzel bir şekilde. Biz de gördüğünüz gibi abicim ne yapalım? Biz de böyle katıldık da yani Jaack ne olduğunu hiçbir fikri yoktu arena hakkında arkadaşlar. Abi adamlar falan neler neler kullanıyor ya. Ne özellikler kullanıyor ya. Bir de Jack'in adamlarına bakın abi. Gerçekten inanılmaz ya. Bıçak falan kullanıyor bizim adamlar. Ne yapalım abicim? Jack'in fakirliği işte. Yapacak bir şey yok. <laughs> Abi güzel bir şekilde şuna bakar mısınız ya? Abicim Jaack kaç kaç sana da gelmesin abi. İnanılmaz gerçekten. Nasıl özellikleri varsa gerçekten inanılmaz ya. 4 dakikada bu boss yenmemiz gerekiyor. Güzel bir şekilde boss'u da yenmek üzereyiz açıkçası. Selamünaleyküm abicim. Koş koş koş. Jaack koş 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 dostum. Hadi bakalım yok et güzel bir şekilde. Selamünaleyküm abicim. Gördüğünüz gibi Jaack de arkadaş mavi generale saldırıyor güzel bir şekilde adamlarımızla birlikte. Bıçak falan kullanıyoruz gördüğünüz gibi güzel bir şekilde dostum. Abicim yapmadığımız şeyi bırakmadık ya şu düşmanlara. Gerçekten güzel bir şekilde işlerinden geçiyoruz abi. Abi bize de yardım eder misiniz ya? Ayıptır söylemesi <laughs> dostum. Burada yarım saattir uğraşıyor Jaack. Şuna bakar mısınız daha? Yani yarı canını bile götüremedik. Adamlar öldürüyor ya orada başka başka düşmanları gerçekten içinden geçiyor. Biz burada daha tek başımıza kapışıyoruz abicim. Ne yapalım? Kimse de gelip Jack'e yardım etmiyor ki abicim ya. Bakar mısınız levelleri? 40 level, 70 level falan var. Gördüğünüz gibi onlar bir anda içinden geçti. Abi çok az kaldı. Hadi bakalım. 3 dakikada son bir tane daha arkadaşlar şu elektro toptan atarsak şu boss'u patlatacağız gibi duruyor. Yok edeceğiz gibi duruyor hızlı bir şekilde. Abicim altın bayanlar falan var burada. Şunlara bakar mısınız ya? Biz de gidelim. Şöyle arkadaşlar herkesin beraber saldırdığı bir şeye saldıralım ki orada biz kendimize yeni bir macera aramamıza gerek yok abicim. Şöyle çıtırından biz de yardımcı olalım. Ne yapalım arkadaşlar? Jaack de elinde olanı kullanıyor yani. Elinde olanı yardım etmeye çalışıyor. Abba abi Jaack fakirsin be. Yapacak bir şey yok dostum. Gerçekten bu challenge'ın sonunda ne vereceğini çok merak ediyorum ya. Yarım saattir uğraşıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir şey verir. Yani yoksa biz orada gidip yeni yeni düşmanları da kesebilirdik tek başımıza. Yapacak bir şey yok abicim yani. Jaack de arkadaşlar her şey atlıyor ya. Aa bu neymiş diye, ne varmış diye gidiyor. Her şey atlıyor güzel bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Jack'in huyu da bu abicim. Yapacak bir şey yok ya. Güzel bir şekilde düşmanların da içinden geçtik. Abi hadi sen de. Abi Başka bir gezegene portalla yolladık. Farklı bir portalla farklı bir gezegene yolladık. Gördüğünüz gibi 43 bilet verdi abi, güzel. Şimdi arkadaşlar sanırım kendimizi geliştirebileceğiz. Yani 4 tane aynı karakterden varsa onu geliştirebileceğiz. Güzel oldu bu gerçekten. Selamünaleyküm abicim, gördüğünüz gibi güzel bir şekilde geldik. 43 bilet toplamışız. Yani bu arkadaşlar bilet toplama yardımcı oluyormuş. Gördüğünüz gibi bilet topladık arena sayesinde 43 tane bilet topladık. Şimdi arkadaşlar bunu yükseltebileceğiz gördüğünüz gibi de ne işe yarayacak acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Yükseltme başarılı diyor. Abim yükselttik de hani bizim ne işimize yarayacak? Şuna bakın abi, 9 level falan diyor. <laughs> Gerçekten zaman kaybıymış abicim. Çaktırmayın jaack'i şimdi zaman kaybı olduğunu öğrenince sinirlenmesin. Biz bir şekilde burada ek açmaya devam edelim. Ender verdi, kriket verdi gördüğünüz gibi. Abicim güzel bir şey ver ne olursun. Sıradan verip duruyor abicim, inanılmaz gerçekten ya. Abi sıradan verme artık şu jaack'i ya. Biz o kadar bak adam dövdük birlikte, arkadaşlarımızla birlikte, çaktırmayın abicim, tek başımıza dövmedik ama o kadar adam dövdük ya. Ender verdi gördüğünüz gibi 3 tane Ender'imiz oldu güzel bir şekilde. Nadir ver son paramızı, hadi nadir ver. Abi sıradan verdi, gerçekten inanılmaz. Uf ya dostum, yapacak bir şey yok. Şu sıradan hero'larımızı çıkartalım. Yeni böyle ender hero'larımızı takalım güzel bir şekilde. Selamünaleyküm mavi asker, ne yapıyorsun ya? Sen bakalım bizim tatlı kriketlerimize karşısında ne yapacaksın ya dostum? Gerçekten çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi 2K can olsa bile abi şuna bakın. Uf abi gerçekten özellikleri bayağı iyiymiş kriketin yalnız. Tatlı olduğuna bakmayın abicim, adamın düşmanın içinden geçiyor gördüğünüz gibi güzel bir şekilde. Abi yeni dünyada gerçekten çok güzel duruyor ya. Gördüğünüz gibi farklı farklı bosslar, farklı farklı binalarda mevcut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız alt taraftan kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Bu videonun ikinci bölümünü isteyin yani. Ben de hoşuma gitti bu oyun güzel bir şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Back to the past, Samurai Jack. Jack, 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 Jack. Watch out. Jack, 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 Jack.